Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz. Bebek yelek modelleri, örgü modelleri yapacağız sevgili hanımlar. Yelek modelleri içinde bayan yelek modelleri, bebek yelekleri, bayan yelek modelleri hani şişle yapılan sevgili hanımlar, çocuk yelek modelleri, iki renkli bebek örgüleri. Evet, dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz modeller yapacağız sevgili hanımlar. Dediğim gibi yelek örgü modellerinde, erkek bebek, kız bebek yelek modellerinde, bebek örgü modellerinin her çeşidinde sevgili hanımlar, bebek yeleği modellerinde de bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örgü yelek modelleri nasıl yapılıyor? Bu modelimizde hep birlikte yapalım sevgili hanımlar. Çocuk yelek örgü modellerine çok yakışacak olan örgü yelek modelimiz, bebek yelekleri yapılışını buyurun hep birlikte yapalım hanımlar. Bebek örgülerine ben bu modeli çok yakıştırıyorum. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Evet güzel hanımlar, Etrofil marka ipimle bu güzel modelimi başlıyorum. Şöyle e, güzel bir lila rengi ve krem beyaz bir renk sevgili hanımlar. Gerçekten bu modeli siz çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Başak modelinin yine farklı bir modelini yapacağız sevgili hanımlar. Evet, şöyle ilmeklerimi taktım. Sevgili hanımlar, üç numaralı da bir şiş kullanacağız. Hemen şöyle ilmeklerimi de sizlere hemen göstereyim. Ne yaparsak yapalım üç ve üçün katlarıyla yapacağız sevgili hanımlar. Ne yaparsak yapalım üç ve üçün katları. Şu şekilde bakın üç. Şöyle sayalım bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu şekilde yani üç ve üçün katları güzel hanımlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve modelimize hemen başlayalım. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Bir hazırlık sırası yapacağız şimdi sevgili hanımlar. Oldukça güzel, kolay bir başak modeli. Evet, kenar ilmeğimi yeni başladığım için örüyorum hanımlar. Burada iki tane düz yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kenar ilmeği ve iki düz. üç ters. bir, iki, üç. Yine üç düz. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bakın üç düz, üç ters, üç düz, üç ters. Bu ilk başlangıçta da sevgili hanımlar üç düz olarak sayıyoruz. Kenar ilmeğimiz ve iki düzümüz var bakın. üç ters, üç düz. üç ters. Bakın üç ters, üç düz. bir, iki, üç. bir, iki, üç ters. Yine bir, iki, üç düz. Bakın üç ters. bir, iki, üç. Şimdi burada üç ilmeğim kaldı. bir, iki, üç kenar ilmeğimle birlikte. Modelimizin zemin hazırlığını yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzüne geçiyoruz ve modeli kurmaya başlayacağız. Şimdi modelimizin birinci sırasında yine hazırlık sırasında yaptığımız gibi e, arkadaşlar burası modele dahil değil. İlk yaptığımız sıra modele dahil değil. E, ben lastik modeli yapmadığım için hazırlık sırası kullandım. Şimdi modelin birinci sırasındayım. İki tane ters. bir, iki. Kenar ilmeğimi de ters olarak sayıyorum. üç düz. bir, iki, üç. Sizler lastik modellerinizi yap, eğer yapmak istiyorsanız yapın, öyle başlayın. Lastiksiz de yapabilirsiniz. üç düz yaptık, üç ters. üç düz, bir, iki, üç, bir, iki, üç ters. üç düz, bir, iki, üç, üç ters, bir, iki, üç, üç ter, üç düz, bir, iki, üç, üç, iki ters, bir, iki, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin birinci sırasını bakın hanımlar bu şekilde hazırladık. Modelin ikinci sırasındayız. İlk sırayı dediğim gibi ilk e, ördüğümüz arka yüzden ördüğümüz sıra hazırlık sırasıydı. Şimdi burada ikinci sıramızı yapıyoruz. Modelimiz dört sıra. Kenar ilmeğimizi aldık. iki düz. Bakın. iki düz, üç ters. bir, iki, üç. Yine bir, iki, üç düz. bir, iki, üç ters. bir, iki, üç düz. Yine bir, iki, üç ters. bir, iki, üç düz. bir, iki, üç ters. bir, iki düz ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin ikinci sırasında bu şekilde yaptık. Bakın şöyle bir görüntümüz var arkadaşlar. Modelin arka yüzü. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Modelimizi üçüncü sırada kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada iki tane tersim var. İki tersimi ördüm. Şimdi burada da üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç bakın. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü ilmeğin içinden bakın. Girdim. Sonra birinci ilmeğimi örüyorum.
Sonra ikinci ilmeğimi. Bakın bir modeli yapmış olduk bu şekilde. Ara ilmeğim olan üç tersimi yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın. Şimdi tekrar burada üç düz ilmeğim var. bir, iki, üç bakın. Hemen şu üçüncü ilmeğin içinden giriyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. Bakın sonra birinci ilmeği örüyorum. Sonra ikinci ilmeği. Ve bıraktım. Üçüncü ilmeğimizi zaten örmüştük. Şimdi bir, iki ters. Sonra yine bakın pardon üç ters. Şimdi burada bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Üçüncünün içine giriyorum. Bu şekilde. Önce bir, sonra ikinci ilmeğimi örüyorum. Zaten üçüncü ilmeğimi örmüştüm, bıraktım. Yine üç ters. bir, iki, üç. Terslere hiçbir işlem uygulamıyoruz. Şimdi güzel hanımlar yine son kez yapıyorum. bir, iki, üç düz ilmeğim var bakın. Üçüncü ter, düz ilmeğimin içinden girdim. Önce birincisini, sonra ikincisini ördüm. Ve kenardaki iki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, birinci model, üçüncü sıra diyemedim. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık sevgili hanımlar. Modelimizin dördüncü ve son sırasındayız. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren çok kolay bir model sevgili hanımlar. İnanın ördükçe öresiniz gelecek basitin basiti bir model. Evet bakın. üç kenar ilmeğimi ördüm, iki düz ördüm, üç tane ters. Şimdi üç düz, bakın üç düz. İlmekleri arka sırasında devamlı gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. bir, iki, üç bakın. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç ters, üç düz. üç ters, üç düz. bir, iki, üç, bir, iki, üç ters. Yine bir, iki, üç. Evet güzel hanımlar, şöyle bir model ben sizlere anlattım bakın. Hemen bir de e, krem rengimizle anlatmak istiyorum. İki renkli olarak yapacağız. Modelimizin kolaylığını gördünüz arkadaşlar. Hemen krem rengi ipimi de bağlıyorum. Evet şöyle bir modelimiz hazır. Bakın bir modelimiz şu şekilde hazır. Çok güzel bir model. Evet şimdi ikinci krem rengimi de ilk modelimi nasıl kurduysam sevgili hanımlar, bu ilk modelimi nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde. Şimdi kolaylıkla sizler de yapabileceksiniz. Şimdi kenar ilmeğimi hemen şişime alıyorum.
Şöyle ilmeğimi bir kez örüyorum ve hemen çıkartıp şöyle bir sıkıştırma yapıyorum renk geçişinden dolayı. Şimdi burada iki tane tersim var bakın. İpim benden tarafta, iki tersimi yaptım. Burada modellerin üzerindeki üç düz ilmeği yine düz örüyoruz. bir, iki, üç. Arada üç tersim var. bir, iki, üç. İkinci modelimizin birinci sırasını kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi üç ters yaptık, üç düz. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç ters, üç düz. Bu şekilde üç ters, üç düz yapalım. Evet arkadaşlar, çok çok güzel bir model. Yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, atkı, bere, çeyizlik yelek modellerinde, bebek örgülerinde on numara on yıldız bir model. Ben be- bebek yeleği örgüsü olarak anlatıyorum. Sizler dilediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle modelimin birinci sırasını hazırladım. İkinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Evet, modelimin arka yüzünde hemen kenar ilmeğimizi alıyoruz. iki düz. bir, iki. Yine üç ters. bir, iki, üç. üç düz. bir, iki, üç. üç ters. bir, iki, üç. üç düz. bir, iki, üç. üç ters. Evet sevgili hanımlar, bu modeli eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla sizlere modelimi göstereceğim. Paylaşırsınız inşallah. Gerçekten çok çok güzel bir model. Dilerseniz bu modeli tek renkte yapabilirsiniz. Harika, güzel bir model. Evet, modelimizin arkasında da ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Şimdi modeli kurduğumuz sıraya, yani üçüncü sıramıza geldik arkadaşlar. Bakın modelim gerçekten çok güzel bir model. Yani ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Benim çok hoşuma gidiyor sevgili hanımlar bu model. Evet, şöyle şimdi modelin üçüncü sırasını bitirdik. Dördüncü sırasını yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane ters örüyorum. bir, iki. Şimdi önden e, ve arkadan ördük, modelimizi tamamladık. Üçüncü sırasındayız. bir, iki, üçüncü ilmeğin içinden bakın. Bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. Birinci ilmeğimi ve ikinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeği örmüştük zaten, çıkardık. Tekrar bir, iki, üç. Bu ara ilmeğimiz olan üç ters ilmek hiç değişmiyor arkadaşlar. üç düz ilmeğimizle model kuruyoruz. bir, iki, yine üçüncü ilmeğin içine girdim. İlk önce üçüncü ilmeği örüyorum. Sonra birinci, sonra ikinci. Üçüncü ilmeğimi zaten örmüştüm, çıkarıyorum. Evet, tekrar bir, iki, üç. üç tersimi, ara ilmeklerimi yaptım. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü ilmeğin içine giriyorum. Önce birinci, sonra ikinci ilmeğimi örüyorum ve çıkarıyorum. Yine üç ters. bir, iki, üç. Yine bakın bir, iki, üç düz ilmeğim var. Üçüncü ilmeğin içinden girdim. Önce birinci, sonra ikinci ilmeğimi ördüm. bir, iki ve kenar ilmeği ile birlikte üç tane tersimizi de yaptık. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi modelimizin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyiz. Burada yine ne yapıyoruz? İlmeklerimizi iki düz, yani kenar ilmeği ile birlikte üç düz. Bakın üç ters, bir, iki, üç. Hemen bir, iki, üç. Ters ilmeklerimiz bir, iki, üç. Model kurduğumuz ilmeğin üzeri ters ilmeklerimiz. bir, iki, üç. üç düz ilmeklerimiz de şu aradaki üç ters yaptığımız ilmeklerimiz. bir, iki, üç. Hemen bir, iki, üç, bir, iki, üç ters. Kenardakiler bir, iki, üç düz. Evet güzel hanımlar, ben sizlere şöyle iki model anlattım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Bakın modelim muhteşem. Örüldükçe, ilerledikçe güzel olan bir model sevgili hanımlar. Gerçekten hem güzel hem şık bir model. Bakın şöyle. Evet, arkası da bakın bu şekilde. Şimdi modelimin ilerlemiş hali var. Hemen sizlere onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet bakın hanımlar, modelimin güzelliğine bir bakar mısınız? Modelim şahane. Gerçekten hanımlar şahane bir model. Şöyle bakın. Ben bu modele bayıldım sevgili hanımlar. Bu model gerçekten çok güzel ve çok şık. Ee, bu modelden dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Video başında da dediğim gibi bebek örgülerine çok yakışan bebek yelek modellerinde harika bir model. Ee, tekrar tekrar e, nerelerde kullanacağımızı söyleyerek sizleri rahatsız etmeyeyim. Videomuzun başında söyledim zaten. Evet, harika bir model. Kabartmalı, güzel bir model. Şöyle bakın, arkası da bu şekilde. Gerçekten hem şık hem güzel. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz güzel hanımlar. İnanın astar istemeyen bir model. Çok şık bir model bir de. Evet, bu güzel modelimi sizlere bırakıyorum sevgili hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır diyorum. Şöyle biraz büyüttüm. Yakın çekimde görmenizi istiyorum. Gerçekten modelim şahane sevgili hanımlar. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Evet. Tekrar küçültelim. Evet güzel hanımlar, bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Annemin Hobileri kanalında henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz sevinirim. Annemin Marifetleri kanalı ve Annemin Örgü Dünyası kanalı da bana ait sevgili arkadaşlar. Bugün buradaki yayınlamış olduğum short video Annemin Örgü Dünyası'nda yapımı yap, yapımı var arkadaşlar. Yapmak isteyenler varsa Annemin Örgü Dünyası kanalımda o yelek modelimi de yapabilirler. Evet güzel hanımlar, e, tam detaylarıyla e, anlattım arkadaşlar. Bugünkü short videoda yayınladığım yelek modelimi annemin örgü dünyasında yayınladım. Evet güzel hanımlar, bu güzel modelimi de beğendiyseniz lütfen gözünüzden kaçmasın. Hemen örün diyorum çünkü on numara on yıldız bir model. Allah'a emanet olun. Sizlere doyum olmuyor. Konuştukça konuşasım geliyor. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.